Herkes okuma yazma mı öğreniyor? Ne güzel, maşallah, estağfurullah. Siz öğrendiniz mi? Öğrendiniz.
Artık birer okur yazar hepsi.
Maşallah.
Normalde e, kırk kursiyerimiz vardı. yirmisi mezun oldu.
Mezun.
Benim buraya gelmeme vesile olan kızımın öğretmeni kursu tavsiye etti. Ondan sonra gelip arkadaşlarla beş ay okuma yazma öğrendik biz burada. Kızım özel bir çocuk. Kızımın eğitimleri için okumam lazımdı. Okuduğum zaman eğitimiyle ilgilenebiliyorum. Daha yakından kurslarına gidebiliyorum. Okuma yazma olmadığı zaman başkasını gönderebiliyorduk. Okuma yazmayı öğrendiğimiz için daha bir kolay oldu. Özgüvenimiz geldi. Hayatımız kolaylaşıyor böyle. Bunun için tavsiye ediyorum herkese okuma yazma öğrensin. Yaşın hiçbir önemi yok. Bizim belediye başkanımızın böyle bize bir fırsat verdiği için teşekkür ediyorum ona ben.
Çilek'teki kültür evimizdeyiz. Burada kursiyerlerimiz var. kırk başvuru olmuş. yirmi kursiyerimiz okuma yazma kurslarını bitirmişler. Sertifikalarını almışlar. Niye buradayız? Hem bunu anlatmak istedim hem de içlerinde bir olay daha var ki Remziye Hanım kendisi kırk yaşlarında Down sendromlu özel bir çocuğu var. Adı Kevser Fidan. Kevser Fidan'ın hem eğitimi hem de sağlık sorununun giderilmesi konusunda anne çok zorlanıyordu. Ve o yüzden kendi kendine bir söz vermiş. Bizim Çilek evimizdeki eğitim kurslarını alarak okuma yazmasını sağlamış. Bu saatten sonra Kevser için hem eğitim konusunda hem sağlık konusunda hem de diğer konularında daha iyi mücadele edebilecek. Bu tür kurslarımızda bu tür hikayeler çok çıkıyor. Biz seçildikten sonra bu kurslar açıldı. Bunları açtığımız için çok memnunum. Çünkü birçok insan yeni bir hayata başlıyor, yeniden hayata tutunuyor. Gençler için, kadınlar için bu tür evlerimizdeki hizmetlerimiz devam edecek.
Mustafa Gültak, Akdeniz Belediye Başkanı.